Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler.
Merhabalar, ben İsmail. 38 yaşındayım. Ankaralıyım. Babam ilkokul öğretmeniydi. Daha birkaç sene öncesine kadar ilerlemiş yaşına rağmen hala meslek aşkıyla çocuklara eğitim veriyordu. Memur şehrinde öğretmen çocuğuydum yani. Babamın öğretmen olmasından dolayı çocukken pek çok şehir gördüm. Ben daha 16 yaşlarındayken Erzincan'daydık. Babamın siyasi fikirlerini belirtmekten çekinmemesi ve ortada bir haksızlık varsa susmaması yüzünden birkaç yılda bir başka şehre giderdik. İlla ki birilerini kızdıracak cümleler kurardı. Ama gittiğimiz yerlerde babamın dürüst tavrı sayesinde köy halkı babamı severdi. Erzincan'da okul müdürünün yaptığı usulsüzlüklerin peşine düşmesinden babamın mecburi tayin çıkmıştı. Doğu bölgesini daha 16 yaşımda karış karış gördüm sayesinde. Bu sefer tayini Van'a çıkmıştı. Annem bu durum yüzünden sürekli babamla tartışırdı. Biraz çenene hakim olsan göçebe olmak zorunda kalmayız derdi. Annem dominant ve akıllı bir kadındı. Eşyalarımızı toplayıp Van'a doğru yola çıktık. Van'a geldiğimizde daha gidecek çok yolumuz vardı. Varacağımız köy şehirden de bir hayli uzaktaydı. Orayı insanlara sora sora bulmaya çalışıyorduk. Bizi yönlendirdikleri yere gittikçe tamamen kalabalıktan uzağa doğru gidiyorduk. Küçücük köylerden geçiyorduk. Geçtiğimiz köyler bile birbirine uzaktı. Çoğunda sokak lambası bile yok, okul yok, yollar bozuk. Toprak yoldan ilerleyip sonunda köye vardık. Burası dağların arasında taştan, tek katlı evlerin olduğu fakir, küçük bir köydü. Köyün içinde ulaşım tamamen çamurlu yoldan oluyordu. Her ev neredeyse birbirinden bayağı uzaktaydı. Nüfusun azlığından ve arazinin elverişsiz olmasından dolayı dağınık bir yerleşim düzensizliği vardı köyde. Buraya ulaşmamız kolay olmamıştı. Sanki medeniyetten kopup hiçliğe gelmiş gibiydik. Her şeyden uzaktaydık. Geldiğimizde köy çocuklarının halini görünce onlar için çok üzülmüştüm. Yokluk içinde yaşıyorlardı. Çoğunun ayağında yırtık pırtık ayakkabılar, defter alacak durumları bile yoktu. Bize okulun olduğu arazinin içinde bir ev verildi. Orada kalacaktık bundan sonra. Aklımda bu köyde yaşıtlarım var mı, kafa dengi birilerini bulabilecek miyim gibi sorular vardı.
Eve yerleştikten sonra eşyalarımı bırakıp annemlere haber verip çıktım. Köye bir göz atmak istiyordum. Okulun olduğu yer tam yüksek bir dağın dibindeydi. Okulun arkasından dolanan ince bir yoldan oraya çıkılıyordu. Okulun hademesinden öğrenip çıktım. Tepeye çıktıkça yukarıdan birilerinin konuşma sesleri geliyordu. Seslere doğru yaklaştım. Tepeye çıktığımda 3 kişinin oturmuş sohbet ettiğini gördüm. Beni görünce gel işareti yaptılar. Yanlarına gidip selam verdim. Hemen hemen aynı yaşlardaydık. Sedef, Nazlı ve Akın'la tanıştık. Sedef'le Akın köydeki doktorun çocuklarıydı. Nazlı da köyün muhtarının kızıymış. Geldiğim ilk günden kafa dengi arkadaşlarım olmuştu. Bana sıcak davrandılar. Üçü genelde hep birlikte takılıyorlarmış. Onlara denk geldiğime çok sevinmiştim. Yoksa burada sıkıntıdan patlayabilirdim. Köy inanılmaz sessiz bir yerdi. Herkes işinde, gücündeydi. Zaten nüfus falan da azdı. Yapılacak pek bir şey yoktu burada. Köye geleli birkaç hafta olmuştu. Çocuklarla ilk tanıştığım yer bizim yerimiz oldu. Hep orada buluşup oturur, saatlerce sohbet ediyorduk. Akşam üzeri yine buluşmuştuk. Nazlı bize köydeki enteresan olayları anlatıyordu. Söylediğine göre bu oturduğumuz tepenin ilerisindeki dağın civarlarında terk edilmiş bir dağ evi varmış. Eskiden orada büyücü yaşıyormuş. Kadın evde tek başına kalıyormuş. Bu kadının yanına hep zengin tipler gelir gidermiş. Hatta bazı önemli kişiler de ziyaretine geliyormuş. Kadın öldükten sonra onun yardımındaki üç harfler o evi sahiplenmişler. Orayı hep anlatıyorlarmış ama korkudan hiç giden olmamış. Zamanında bu köyün çobanlarından biri hayvanlarını salarken o evin yakınlarından geçtiğinde içeriden garip seslerin geldiğini duymuş. Korkuyla köye gelip duyduklarını herkese anlatmış. Herkes o evin orada olduğunu biliyormuş ama çobanın anlattığı bu olay yüzünden kimse evin yakınlarına yaklaşmamış bile. Akşam vakti hava iyice kararınca dağılıp evlerimize gittik. Tüm akşam Nazlı'nın anlattığı hikayeyi düşünmüştüm. Hem çok merak ediyordum hem de içten içe tırsıyordum. Gerçekten öyle bir yer var mı acaba diye düşünürken odama geçtiğimde uyuyakalmışım. Gece yarısı uykumda ayaklarımdan bir dürtülmeyle uyku sersem bir halde gözüm yarı açık uyandım. Ayak ucumda küçük, çirkin bir şey gördüm. Beni ayağımdan çekiştiriyordu. Korkuyla ayaklarımı çekip yatakta doğrulmaya çalışırken bir anda çok hızlı bir şekilde üzerime atıldı. Bir anda üzerime atılınca en fazla 1 metre olmasına rağmen beni hareketsiz bıraktı. Neye uğradım bile anlayamadım. Küçük bir çocuğa benzeyen bir şekli vardı. İnce, dik kulaklıydı. Gövdesine göre kocaman ters ayakları vardı. Karanlıkta yüzünü görememiştim ama kocaman, kıpkırmızı, kan donduran bir göz yapısı vardı.
Göz bebekleri sanki karanlık bir çukur gibiydi. Görünce insanın kanını çeken bir yüzü vardı. Karanlığın içinden burnuma kadar kafasını yaklaştırdığında onu iyice seçebilmiştim. Çok korkunçtu. Korkudan tir tir titriyordum. Ağzımdan yardım edin kelimesini bir türlü çıkaramıyordum. Çenem bile titriyordu o an. Korku içinde başıma gelecekleri elim kolum kilitlenmiş bir vaziyette beklerken bana yüzünü göstermesiyle şekilsiz kafa yapısını gördüm. Hiç saçı yoktu ama uzunca bir keçi sakalı vardı. Sakalları sanki fönlü gibi dümdüz ve bembeyazdı. Yüzüme yüzüme bir şeyler söyledi. Yutkunamıyordum bile. Kalkıp ondan kurtulmaya çalıştım ama kıpırdayamadım bile. İçeriye doğru bizimkileri seslenmeye çalışırken ıkınma sesi bile çıkaramıyordum. İçimden güçlükle besmele çekmeye çalıştım. Güç bela uğraşa uğraşa besmele çekebildiğimde birkaç kez tekrarlayınca geldiği hızla üzerimden gidip karanlığın içine karıştı. O gittikten sonra bile hemen kalkamadım. Sanki geçici bir felç geçiriyormuş gibiydi bedenim. Hani bir korku filmi izlerken bir anda ses yükselir ve ekranda aniden bir canavar görünür ya, İçinizden bir anlık tarifsiz bir şok etkisi yaratır. İşte o haldeydim. Bir süre sonra yataktan kalkıp salona gittim. Işıkları açıp oradan da koridorun ışığını açtım. Sonra da banyoya gidip kapısını kapatmadan elimi yüzümü yıkadım. Yaşadığım korku yüzünden sürekli sağıma soluma bakıyordum. Mutfağa gidip bir bardak su içtim. Titremem yeni yeni geçiyordu. Sanırım başıma gelen bu şey bir karabasandı. Daha önce buna benzer bir şeyi Erzincan'dayken birisi anlatmıştı. Ama karabasanlar böyle yüzünü gösteren türden miydi bilmiyorum. Suyumu içtikten sonra salona geçip televizyonu açtım. Işıkları da kapatmadan öylece uyuyakalmışım. Sabah olduktan sonra çocuklarla buluştuk. Öğlen saatleriydi. Onlara başıma gelenleri anlattım. Nazlı gülmeye başladı. Akın'la ben bozulmuştuk. Çünkü gece o da duyduklarından etkilenmiş benim gibi. Benzer bir şey yaşamış. Nazlı, biz buralarda yani böyle köy yerlerinde bu tür şeylere alışkınız. Çocukluktan hep anlatılır ya da birilerinin başına muhakkak bir şeyler gelir. O bu yüzden böyle şeylerden pek korkmuyordu. Ben de Nazlı'dan daha gördüğüm ilk andan itibaren hoşlandığım için erkekliğe bok sürdürmeyerek tamam o zaman akşam yemeğinden sonra bir bahaneyle evden çıkıp burada buluşuyoruz. Sonra da gidip o kadının evini bulup içeride ne var ne yok bakıyoruz. Var mı cesareti olan dedim. Nazlı'nın hoşuna gitmiş olmalı ki gülerek ben varım dedi.
Akın, saçmalamayın, delirdiniz mi siz derken Sedef, ben de varım deyince Akın, aferin size, iyi bok yiyoruz. Tamam, ben de geliyorum o zaman dedi. Hepimiz anlaşıp akşam yemeğinden sonra bir şekilde evden çıkıp burada buluşacaktık. İçten içe tırsıyordum ama kafamda kendime eğer bunu yaparsam Nazlı'nın benden hoşlanmasını sağlayacağımı şartlandırmıştım. Nazlı ile eve doğru giderken onu anlattığı olaydaki çobana ne olduğunu bilip bilmediğini sordum. Nazlı birkaç saniye durduktan sonra çoban bu olayı gelip köye anlattıktan sonra tek başına köyün uç kısımlarındaki yaşadığı kulübede kendini asmış bir halde bulunmuş dedi. Bunu duyunca yutkunup sen ciddi misin dedim. Bana anlatılan bu. Artık uydurma mı, gerçek mi hiç bilmiyorum. Adam artık ne gördüyse aynı gece asmış kendisini. Adam ölü bulunduktan sonra da gömüldüğü gece evi kendi kendine yanıp kül olmuş. Nazlı'ya beni oraya götürsene merak ettim deyince heyecanla elimden tutup koştu. Köye indiğimizde diğer ucuna gittik. Çobanın yanan evi az ilerideymiş. Oraya vardığımızda gerçekten de yanmış bir kulübe çıktı karşımıza. Harabeye dönmüş, yarısı var, yarısı yok bir haldeydi. Evi gördüğümde yandığı için simsiyah olan taş kalıntılarının arasından bir köpek çıktı. Bizi görünce çıldırdı hayvan. Deli gibi havlamaya başladı. Sanki defolun gidin buradan der gibi bir hali vardı. Köpeğin gözlerine dikkat ettiğimde gece beni rahatsız eden o karabasanınkiler gibi bakıyordu. Kıpkırmızı gözleriydi ve sanki normal bir köpeğinkinden daha iri yapılıydı. Köpek üzerimize saldırmadan oradan uzaklaştık. İçimde kötü bir his vardı. Burayı gördüğüm andan beri atamadım içimden bu hissi. Nazlı'yı evine bırakıp ben de eve gidiyordum. Geldiğimden beri bu köye alışamadım. Her ev birbirinin neredeyse aynıydı. Geçtiğim yerlerden ikişer kez geçiyordum. Biri görse fena dalga geçerdi benimle. Eve gideyim derken köyün bambaşka bir yerine geldim. Sessiz, dar bir sokağın içindeydim. Hangi yöne gideyim diye bakarken garip bir şekilde sanki birisi beni izliyormuş gibi bir his oluştu içimde. Korkuyordum. Kalbim hızlı atıyordu. Sokağın tam ortasındaydım. Sağımda solumda sıra sıra bitişik evler vardı. Ya geri dönecektim ya da sokağın sonuna kadar gidip oradan çıkacaktım. Başka seçeneğim yoktu. Geldiğim yeri anlamaya çalışırken geldiğim yönden bir şeyin geçtiğini gördüm. Birkaç saniyelik bir olaydı. Kim var orada diye seslendim. Korkmuyorum senden diye bir cesaretle bağırınca sokağın başında kendini gösterdi. Bu rüyamda gördüğüm şeydi. Onu görür görmez diğer tarafa doğru ayaklarım kıçıma çarpa çarpa koştum. Sonunda evin yolunu bulmuştum. Arkama bile bakmadan hiç durmadan koşup eve vardığımda nefes nefese kalmıştım. İçeri girip biraz su içtim. Oturup soluklanırken acaba gördüğüm şey hayal miydi? Yaşadığım olaydan fazla etkilenmiştim galiba. Beynim bana oyun oynuyordu sanırım.
Banyoya gidip bir duş aldım. Akşama kadar biraz kestirmek istedim. Duştan çıkıp kendimi yatağa bıraktım. Uyuyakalmamak için telefonun alarmını kurmuştum. Gözlerimi kapattığım gibi dalmışım zaten. Uyurken odamın içinden tık tık diye gelen sese uyandım. Korkuyla odanın içine uykulu gözlerle bakınırken sesin camdan geldiğini fark ettim. Pencereye gittiğimde çocuklar gelmişler. Aşağıdan taş atıyorlarmış. Telefona baktığımda 10 cevapsız çağrı vardı. Nedense alarm da çalmamış. Arama sesini de duymamışım. Annemlere çaktırmadan odamın kapısını kilitleyip sessizce evden çıktım. Aşağı indiğimde hepsi birden söyleniyordu. Neredesin? Ağaç olduk diye. Neyse ki toplaşıp evin arkasındaki yoldan tepeye çıktık. Yanımızda getirdiğimiz el fenerlerini açıp dağın ilerisine doğru yürüyorduk. Bir yandan da yağmur hafif hafif atıştırmaya başlamıştı. Yan yana birlikte yürüyorduk. Kimse bir yere habersiz gitmesin diye konuştuk. 15-20 dakika falan yürüdük. Etrafı ağaçlarla çevrili küçük bir arazi içinde enine uzun taştan çatılı bir evdi. Herhangi bir ışık falan da yoktu etrafta. Sessizce eve yaklaştıkça dışarıdan göründüğü gibi küçük olmadığını fark ettim. Ev bayağı büyüktü. Evin bazı camları kırık, duvarları aşınmış. Etrafta hep bira şişeleri, hayvan pislikleri vardı. Eve hep birlikte girmeye karar verdik. Sessiz sessiz kapıya geldiğimde içeri rahatlıkla girdik. Kapı evin dışına doğru yıkılmıştı. İçeri girdiğimizde her tarafta örümcek ağları ve burun tıkayan bir rutubet vardı. Koridordan salona ulaşacağımız kısma yürüdüğümüzde fenerin ışığını duvara yansıttığımda duvarda kan izlerini gördük. Birileri burada çok kötü şeyler yapmış gibiydi. Salonun ortasında büyük bir kazan vardı. İçindeki su simsiyahtı. Duvarda asılı bir sürü değişik şeklin olduğu elle çizilmiş tablolar vardı. Evi ikili ikili geziyorduk. Nazlı benimleydi. Tahmin ettiğim gibi korkudan elimi sımsıkı tutmuştu. İçeride hiç mobilya yoktu. Muhtemelen bira şişelerini kim attıysa onlar almıştı. Koridora çıkıp diğer odalardan birine doğru giderken içeriden bize ait olmayan bir ayak sesi duyduk. Akın ses çıkarmadan yanımıza gelip kulağıma "Sessiz de duydunuz mu?" dedi. Duyduk. O da neydi? Gidip bir bakalım. Muhtemelen fare falandır dedim. Ses evin en sonundaki odanın içinden gelmişti. Oraya doğru yürüyorken bir anda gittiğimiz odanın kapısının önünde simsiyah bir şey belirdi. Kızlar çığlık çığlığa bağırmaya başladılar. Onlar çığlık atınca gördüğümüz o şey üzerimize gelmeye başladı. Evden hızla kaçtık.
Ağaçların arasına doğru korkuyla koşmaya başladık. Peşimizden ıslığa benzer bir ses çıkararak geliyordu. Nazlı yanımdaydı ama Akın'la Sedef görünürde yoktu. O telaşla ilk önce yokluklarını fark etmedik. Ağaçların arasından koşarken gördüğümüz şeyi düşünüyordum. Rüyamda gördüğümden farklıydı. İri yarı, 2 metrelik bir adama benzeyen gövdesi vardı. Kıllı ve simsiyahtı. Yüzü insana benziyordu ama kocaman, tek gözü bize onun ne olduğunu belli etmişti. Yamuk yüzünün ortasında kocaman tek bir gözü vardı. Koştuğumuz sırada gördüğüm gövdesi geniş bir ağacın arkasında durup saklandık. Nazlı daha fazla devam edebilecek gibi değildi. Korkudan kekeliyordu. Ne anlatmak istediğini anlamıyordum. Ona burada beklemesini söyledim. Gidip Akın'la Sedef'e bakmam lazımdı. Ama ileride onu görebiliyordum. Deli dana gibi gözünü kocaman açmış bizi arıyordu. Nazlı kekelemesinin arasından o kelimeyi çıkarabilmişti. O cin dedi. Korkma, çocukları bulup buradan hemen gideceğiz dedim. Kalkıp sessizce ilerledim. Akınlara bakınıyordum. İleriden çalıların kıpırdamasını duyunca bizimkiler sanıp oraya gittim. Çalıların arasından bir köpek çıktı. Bu köpek o çobanın evindeki gördüğümüz köpekti. Gözlerini bana dikmiş, kinle hırlıyordu. Adım atmamla üzerime saldıracağı apaçıktı. Gözlerinin kırmızılığı beni çok korkutuyordu. Onunla bakışırken Sedef'in çığlık sesini duydum. Sese doğru bir anda koşmaya başladım. Köpek de peşimden geliyordu. Yakalarsa kesin bir yerimi parçalayacaktı bu hayvan. Ses evden geliyordu. Mecbur eve girmek zorundaydım. Eve geldiğimde kapının önünde durunca köpek bir anda geri gitti. El fenerini açıp içeri girdim. Sesler büyük odadan geliyor gibiydi. Odaya girip baktığımda Sedef ayakta durmuş bekliyordu. Canım, iyi misin? Korkma, geldim ben. Hadi gidelim derken bir anda boğazıma sarıldı. Gülüyordu. Sedef, ne yapıyorsun? Kendine gel. Benim İsmail dedim. Gülerek nefesimi kesmeye devam ediyorken ayaklarına dikkat ettiğimde onun Sedef olmadığını anladım. Kendimi ellerinden sıyırıp oradan kaçtım. Arkamdan çığlık atıyordu. Sesi resmen beynimin içinde yankılanıyordu. Kaçarken bunlar hangi cehenneme gitti böyle derken ileriden koşanlar onlardı galiba. Görmüştüm. Peşlerine gittiğimde aynı yerde dolanıp durduğumu fark ettim. Burası beni salak etmişti sanki. Her yer birbirine benziyordu. Bu korkuyla böyle bir karanlıkta çok zorlanıyordum. Koşarak onlara yetiştim. Akın, yüzü kireç gibi olan Sedef'i sakinleştirmeye çalışıyordu. Sedef korkudan sinir krizi geçiriyordu. Bir anda yere yığılıp nöbet geçirmeye başladı. Deli gibi titriyor, ağzından beyaz köpükler geliyordu. Onu yan çevirip kusturduk. İyice kötüleşince o telaşla Sedef'i ikimiz birden tutup köye koştuk. Evlerine gelip kapıyı çaldık. Babası kapıyı açınca hemen ne olduğunu sormaya başladı.
Bir yandan da kızını kucaklayıp sağlık ocağına götürüyordu. Ona yediğimiz haltı anlatırken cebinden anahtarlarını almamı istedi. Kapıyı açıp onu içeri götürüp müdahale etti. O an Nazlı'yı hatırladık. İkimiz bir anda oraya doğru koşmaya başladık. Onu orada nasıl bırakırsın İsmail diye kendime kızıyordum. Sedef'i öyle görünce öleceğini düşünüp acilen götürdük. Kızı telaşla orada unuttum. Nazlı'yı bıraktığım yere geldiğimizde burada yoktu. Korkumuzu bir kenara bırakıp o evin içine daldık. Orada değildi. Sağlık ocağında olamaz zaten. Biz oradan geliyorduk. Olduğumuz yerin etrafını aramaya başladık. Bir yandan da çok korkuyorduk. Aklımız da Sedef'teydi. Acaba o iyi miydi? Akın'a isterse dönüp kardeşine bakmasını söyledim. Ben buralara tek de bakarım, sıkıntı yok dedim. Akın önce olmaz, Nazlı'yı beraber bulacağız deyince ısrar edip onu zorla gönderdim. Her tarafta Nazlı'yı arıyordum. Ağaçların diplerine, hatta tepelerine, evin etrafına, ilerideki kayalık gibi olan yerlere, her yere baktım. Kız yer yarıldı da ortadan kayboldu sanki. Aklım da Sedef'teydi. Allah'ım ne olur kızcağıza bir şey olmasın, daha çok gençti. Ama Nazlı nereye gidebilirdi ki? Artık dayanamayıp Nazlı diye bağırmaya başladım. Bağıra bağıra bu ıssız yerde onu arıyordum. Artık o üç harflerin korkusundan çok Nazlı'ya bir şey mi oldu korkusu vardı içimde. Ona bir şey olursa ailesine, aileme ne derdim bilmiyorum. Yaşadığım adrenalin yüzünden sağlıklı düşünemiyordum. Nazlı diye son kez bağırdığımda vazgeçip geri dönmek zorunda kaldım. Arkamı dönüp gidecekken bir uğultu ses duydum. Nazlı, sen misin diye etrafa bakınırken kulak tırmalayan bir ses daha geldi. Ses doğruca evin çatısından geliyordu. Kafamı kaldırıp çatıya baktığımda gözlerime inanamadım. Şok oldum. Kilitlenip kaldım resmen. Çatıdaki Nazlı'ydı. Onu görünce Nazlı, ne yapıyorsun orada? Hadi in, bak bir yerine bir şey olacak dedim. Kıpırdamadan başını yana eğerek yüzüme bakıyordu. Nazlı, nasıl çıktın sen oraya? Allah aşkına in hadi. Yalvarıyorum sana. İn hadi. Beni daha fazla korkutma lütfen dedim. Hiçbir şekilde tepki bile vermiyordu. İyice çatının ucuna kadar yaklaştı. Bir an gözlerimin içine bakarken sanki kendinde değilmiş gibiydi. Bir şeyin etkisi altındaydı. Bir anda kendini aşağıya bıraktı. Haykırışlarımın arasında aşağı düşüşünü izledim. Atladığı yer yüksek değildi ama düşme sırasında başını yerdeki kayalardan birine vurdu. Orada öylece hareketsiz duruyordu. Korkuyla yanına koştuğumda nabzının atmadığını fark edince avazım çıktığı kadar bağırdım. Onu kucağıma aldım. O halde köye kadar götürdüm. Sağlık ocağına geldiğimizde Nazlı çoktan ölmüştü. Sedef de yaşadığı şokun etkisiyle krize bağlı felç geçirmiş. Hayatının geri kalanında felçli şekilde yaşayacaktı. Bir merak bizi ne hallere düşürdü.
Nazlı'nın babası olanları duyunca çılgına döndü. Her yerde ağlayan, kendinden geçmiş insanlar vardı. Bütün köy neredeyse toplanmıştı. Başımıza gelenleri orada anlatınca herkes bir anda o eve yürümeye başladı. Hep birlikte gidip o hırsa o evi yerle bir ettiler. Köyler dahil hiç kimse bana, Anıl'a ya da Sedef'e hiçbir şekilde bir şey demedi. Kimse bizi suçlamadı ama hem onların ailesi hem de benim ailem köyden bizi gönderdiler. Ben Ankara'ya gidip dedemlerin evine yerleştim. Onlar nereye gitti bilmiyorum. O gün yaşadığımız şey başladığı gibi bitmişti. Oradan ayrıldıktan sonra hiçbir şey yaşamadım. Kendimi hala suçlu hissediyorum. Nazlı benim yüzümden öldü.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.